Güzel bir tespit yaptı Fatih Tekke. E, maçın ilk yarısında Galatasaray, yani Fatih Tekke'nin Trabzonspor'un stratejisi topu Galatasaray'a vermek, oyunu kendi yer alanında kabul etmek ve kontrataklarla gole çıkmaktı. otuz sekizinci dakikaya kadar da Barış'ın karşıya karşıya kaçırdığı, dışarı attığı pozisyon dışında pozisyon vermedi, net pozisyon vermedi ve başarılı kontrataklarla da Galatasaray kalesini zorladı.
Hı hı.
Fakat ilk golü yedikten sonra, yani Barış'ın e, golünden sonra direnci düştü. İlk yarı biterken e, Eren Elmalı'nın, o da kırk beş gün sonraki cezasından sonra sahalara döndü ve ilk maçında gol attı. Eski takımına gol attı.
Hı hı.
E, iki sıfırlık sonuç. İkinci yarının e, başında Trabzonspor'u farklı bir kimlikle gördük. Yani maçın kırk beş ile elli beşinci dakikası arasında farklı bir Trabzonspor vardı.
Hı hı. Bekliyor muydunuz böyle bir performans?
E, bekliyordum çünkü Galatasaray bunu sıklıkla yapıyor. Yani e, birden fazla skor yakaladığında iki sıfır, hatta üç sıfıra geldikten sonra vites küçültüyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ve oyun konsantrasyonu düşüyor.
Hı hı.
Ve buralarda da baskı yiyor. Aynısını dünkü maçta da yaşadı Galatasaray. İkinci yarının ilk bölümünde Trabzonspor'un çok etkili bir oyunu vardı. Gol buldu. Goller de bulabilirdi. Yani Fatih Tekke oraya gönderme yapıyor. Yani Trabzonspor'un orada bir geri dönüşü vardı ve maçı çevirebilir.
Hı hı. Hı hı.
iki ikiye getirebilirdi çok rahatlıkla.
Hı hı. Hı hı.
E, bu dakikalarda Uğurcan'ın performansı e, Galatasaray'ı oyunun içinde tuttu.
Hı hı.
Bir kontratak golü, üç bire gelen gol, Yunus'un golü e, Galatasaray'ı rahatlattı. Ondan sonra Trabzonspor'un zaten direnci ve isteği azaldı, kırıldı ve Galatasaray rahat bir e, skorla, yani Icardi'nin de bitmek üzereyken attığı golle dört bir skoru aldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Icardi'yi bir burada parantez açmak gerekiyor. Yani fiziksel olarak yetersiz eleştirileri var, şunları var. O eleştirileri biz de yapıyoruz zaman zaman ama Icardi'nin attığı gollerin büyük bir bölümü maçın son dakikalarında ve uzatma bölümlerinde.
Hı hı.
Fiziksel yetersizliği olan bir futbolcu bu kadar çok gol atamaz. onuncu golünü attı bu sezonki.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu anlamda da Icardi'nin kendi içinde dengeli gittiğini, enerjisini ekonomik kullandığını ve oyunun son dakikalarında bile diri kalabildiğini görüyoruz. Gol vuruşları yapabildiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, Yunus'a ayrı bir parantez açmak lazım. İlk yarı çok tutuktu. Yunus devreye girdiğinde Galatasaray'ın skor katkısı bir anda yükseliyor.
Hı hı.
Yani gol atmanın dışında atak olgunlaştırma ve asistlerle de fark yaratan bir isim. Ve de Sane, görünmez kahraman. Dün gollerde yoktu ama tabii bütün gollerde vardı.
Ya nasıl hızlıydı? Ben şöyle çok kısa bakabildim ama çok hızlı bir futbolcu.
Evet. Hı hı. Yani çok akıllı kullanıyor topu.
Hı hı.
Yani Yunus gibi anlayamıyorsunuz. E, oyunun içinde kayboluyor fakat çok kritik anlarda hep bunlar var. Sane ve Yunus'u görürsünüz.
Hı hı.
Bütün gollerde de vardır.
Hı hı.
Başlangıcında, atağın gelişiminde. E, Barış'ın da performansı yüksekti ama özellikle Yunus ve Sane Galatasaray'ı çok başka bir kimliğe taşıyor hücum hattında.
Hı hı.
E, bu anekdotu da paylaşmak isterim.
Osimhen neredeydi?
Osimhen e, Nijerya milli takımında Afrika Uluslar Kupası'nda dün akşam gol de attı.
Hı hı. Hı hı.
E, şu anda iki futbolcusu Jakobs da Senegal milli takımında.
Hı hı.
Galatasaray'ın. Lemina döndü.
Hı hı.
İlk on birde değerlendirmedi e, hoca Okan Buruk.
Hı hı.
Ama oyuncuların iyileşmesi, sakatların iyileşmesi
Osimhen de olsaydı ne olurdu skor?
yani çok farklı olabilir miydi bilemiyorum. E, zaten farklı bir skor elde etti.
Hı hı.
Yani Trabzonspor gibi bir takım karşısında alabileceğiniz maksimum skor budur.
En iyi. Aha.
Yani hadi bir gol daha fazla atabilirsiniz en fazla.
Hı hı. Hı hı.
Yani Galatasaray'ın geliştirdiği net pozisyonların çoğunu golle sonuçlandırdı. Bunlar her zaman skora yansımaz.
Hı hı.
Böyle bir durum da var.
Doğru.
Yani Osimhen'le gelince yani çarpı iki olacak diye bir tablo yok.
Kayda yok. Aha.
Tabii. Yani tam aksi de olabilir. Dediğim gibi
Gözünüzde o kadar büyütmeyin diyorsunuz yani.
ya, hayır, fark yaratıyor ama o farkı takım oyunu da yaratıyor.
<laughs> Aha.
Yani Osimhen'den bağımsız Galatasaray takım oyunuyla etkili olabiliyor.
Hı hı.
Bunu gördük yani.
Tabii bunu da gösterdi.
Tabii bunu da gösterdi. Yani Icardi yokmuş gibi oynadı Galatasaray.
Hı hı.
Son dakikadaki golü dışında Icardi'nin sahada varlığı tartışılırdı. Yani Galatasaray santraforsuz oynama alışkanlığını edinmeye başladı.
Hı hı. Hı hı. Peki.